Coca-Cola'nın aslında baş ağrısı ilacı olarak icat edildiğini biliyor muydun? Evet arkadaşlar, tarihten garip keşifler incelediğimiz bir seriye başladım. Serimizin bugünkü keşfi Coca-Cola. Evet, yanlış duymadınız. Baş ağrısı ilacı olarak icat edilmiş. Yıl 1886. John adında bir eczacı baş ağrılarına iyi gelecek bir tonik yapmak istiyordu. Başta karışımında koko yaprağı ve kafeinli kola fındığı vardı. Yani biraz uyuşturucu, biraz enerji içeceği karışımı gibi düşünün. Sonra bu karışımı insanlar içmeye başlayınca oha, bu sadece baş ağrısını kesmekle kalmıyor, enerji de veriyor demişler. John da bunu daha lezzetli hale getirmek için tarifini geliştirmiş ve şekerle karıştırmış. Sonra da bu ticarileştirilmiş ve bugün bildiğimiz Coca-Cola ortaya çıkmış. Yani arkadaşlar, o serinletici gazlı içecek aslında başta bir baş ağrısı ilacı olarak doğmuş. Bazen hayatın en tatlı icatları en garip amaçlarla başlıyor, değil mi? Sen bu keşfi nasıl buldun? Yorumlarda seni bekliyorum.